Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün altı Mart iki bin yirmi beş Perşembe. iki Mart'tan bu yana kayıptı peyzaj mimarı Ece Gürel. Başta ailesi olmak üzere tüm Türkiye ona ne olduğunu merak ediyordu. Belgrad Ormanı'ndaki arama çalışmalarında artık neredeyse sona gelinmiş, ümitler de tükenmek üzereydi ki aradan beş gün geçti ve dün gece yarısı bir mucize oldu. Kayıp Ece Gürel, eşyasının olduğu noktaya sadece dokuz metre mesafede sağ olarak bulundu. Dünden bu yana yaşananların geniş özetiyle A T V Haber başladı.
Evet, evet.
Hemen bir mont Mont, mont, Yaralı.
Yaşıyor. Yaşıyor, yaşıyor. Kadir, bulduk. Kadir. Hakan hocam. Yar, bu yaralı bulduk. Acil am Umke'yi yollayın buraya.
Umke, anons.
Hemen Umke'yi gönderin. Şu an kendinde. Bacakları çok çizilmiş.
Hayatta mı? Hayatta.
Arama kurtarma ekipleri ormanda, Müge Anlı ise stüdyoda kayıp mimarı bulmak için seferber oldu. Günlerdir kayıp olan peyzaj mimarı Ece Gürel, Belgrad Ormanı'nda bulundu.
Gözünüz aydın olsun. Allah evladınızı size bağışladı. Evet. Ee, şöyle size yanınıza alayım ama bu alkışlar size. Ve mucize bir şekilde kaybının beşinci gününde Belgrad ormanlarında sağ salim bulunan sevgili Ece Gürel'e. Ay çok mutluyum. <laughs>
Yaralı bulduk acil. Hemen Umke'yi gönderin. Hayatta mı? Hayatta. Yaşıyor, yaşıyor.
Bir dakika.
Şu an kendinde dokuz numaralı konuma acil gelir misin? Bacakları çok çizilmiş.
otuz beş yaşındaki peyzaj mimarı Ece Gürel iki Mart Pazar günü evinden yürüyüşe gidiyorum diyerek Belgrad Ormanı'na gitmek üzere yola çıktı. Ancak ilk etapta Kağıthane'den Belgrad Ormanı'na gitmek için toplu taşıma araçlarını kullandı ve buradaki mesafe tam on sekiz kilometre. Ancak ailesi bir daha genç kızdan haber alamadı ve kurtarma ekiplerinden yardım istedi. O ekipler ilk etapta ormanın girişinde aramaya başladılar. Buradan geldiler, bu şekilde geldiler. Burada aramaların sebebi şu: arkadaşıyla mesajlaştığı yerde arkadaşına buradan fotoğraflar çekti. O fotoğrafları arkadaşıyla paylaştı. O yüzden ekipler sürekli bu bölgede aradı. Ancak daha sonrasında Ece Gürel'e ait eşyalar tam tersi yönde bulundu. Yani bu noktada bulundu. Ece Gürel'in eşyaları, montu, sırt çantası, cep telefonu tam bu noktada bulundu. Asıl merak edilen şey şu: Ece Gürel nerede bulundu? İşte şu. Eşyalarının bulunduğu yaklaşık iki kilometre uzağında bulundu. Kuş bakışı olarak değerlendirdiğimizde tam bir nokta altı kilometre uzaklığında bulundu.
Evet, evet.
Hemen bir mont.
Yaşıyor.
Yaşıyor yaşıyor. Kadir bulduk. Kadir. Hakan hocam. Yar, bu yaralı bulduk. Acil am Umke'yi yollayın buraya. Umke. Anons. Hemen Umke'yi gönderin. Şu an kendinde. Bacakları çok çizilmiş.
Hayatta mı? Hayatta.
Genç kadından güzel haber Perşembe günü yani altı Mart gece saat bir on beşte geldi. Burada yerde yatar bir vaziyette bulundu.
Her şey çok belirsiz. Neden böyle bir şey oldu kimse bilemiyor. Ee, Ece yoğun bakımda, tedavisi sürüyor. Üstünde başında çok fazla bir yara bere de yok. Beş günü nasıl geçirdi onu merak ediyoruz. Bir de oruçlu olduğu için pazar günü on ikide birde kayboldu diyoruz ama oraya gelene kadar da bir on iki saatlik bir açlığı var.
Ece Gürel ormanda uyandırıldığında bilinci açıktı ama epey bitkindi, titriyordu. Ambulansa götürülürken kalbi de durdu ama tekrar hayata döndürüldü.
Ece Gürel bulunduğunda en yakın olan işte bu hastaneye getirildi. Ellerinde ve ayaklarında diken izi vardı ve üzerine örtü örtülünce de haliyle ısındı ve bilinci yerine geldi. Şimdi ise yoğun bakımda hala daha tedavisi devam ediyor.
Dudakları titriyordu ilk bulduğumuzda. Gözleri açıktı ama yetmiş iki saat olduğu için vücudu tamamen artık buz kesmişti. Bütün vücutları kesikti.
Emekler karşılığını buldu. Çok şükür sağ salim bulundu.
Günlerdir Gürel'in yolunu gözleyen yakınları müjdeyle sevinç gözyaşlarına boğuldu.
Ay çok sevinçli,
Sevinçli haber geldi.
Rahatladım en azından.
Allah'ım bana bağışladı onu. Bütün arkadaşlardan Allah razı olsun.
Gerçekten mucize, ümitlerin bittiği bir anda büyük bir sevinç. Yemin ediyorum zıpladım, zıpladım yani bütün apartmanı ayağa kaldırdım. Ama hepsinden razı olsun.
Dört günden bahsediyoruz. Bu kız bu alanda eğitim almış biri. Belgrad Ormanı'nda aslında kaybolmak çok zor. Nasıl bir yol bulamadı, nasıl bir şeye denk gelemediği hala daha benim aklım almıyor.
Yaşıyor, yaşıyor.